Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz Bless Global. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun Mir dörde benziyor. Daha önce oynadığımız işte doksan N F T'ye benziyor. Bu oyunlara benzeyen bir oyun arkadaşlar. Ben oyunda şu anda E U iki serverındayım. Mekoverse klanında E U iki serverında olacak. Haberiniz olsun. Oyunda farklı ırklar var arkadaşlar. Farklı ırklar dediğim farklı klaslar var. Okçu, healer, büyücü, warrior gibi bu klaslara göre tabii ki belirli güçler var arkadaşlar. Belirli yerlerde bunların hepsinin belirli güçleri var. Örneğin okçu grind'da daha güçlüyse işte warrior'da V S'de daha güçlü gibi. Oyunun tonlarca modu var arkadaşlar. Gün içerisinde ben şöyle sizlere göstereyim. Rutinimizde günlük yaptığımız şeyler var arkadaşlar. Wild Hunt gidip koyuyorsunuz. A I moda geçiriyorsunuz. A F K moda koyuyorsunuz. O sizin için kasıyor mesela arkada. Para kazandığımız kısımsa Dwarven Mines kısmı. on beş bin tane şu elimizdeki adı neymiş bu arada, ben hiç bakmadım. Corestal arkadaşlar. Bu Corestal'ın on beş bin tanesi bir token ediyor. Bu bir token da şu anda iki dolar değerinde. PancakeSwap üstünden direkt işlemlerimizi yapabiliyoruz. Oyunu ayrıca arkadaşlar umut, e, unutmadan şöyle ben size buradan göstereceğim. Çünkü şu an ben sizlere video çekmek için P C versiyonunu indirdim. Yani Windows üstünden indirdim. Normalde arkadaşlar burada Pocket Buff var. Pocket Buff diye bir uygulama var. Bu Pocket Buff'ın içerisinde tokenları swapleyebileceğiniz tokenlarınızı, marketi de var ayrıca burada gördüğünüz gibi item marketi. Burada tokenlarınızı ister U S D T'ye çevirirsiniz, hesabınızı güçlendirirsiniz. İsterseniz de direkt PancakeSwap'e arkadaşlar yollayabilirsiniz. Para kazancı bu şekilde oyunun. Bunun haricinde oyunda gördüğünüz gibi Endless Spire var. Buraya girdiğinizde şunları alabiliyorsunuz. Bu sonsuz, yani nereye kadar giderse oraya kadar girebiliyorsunuz. Inferno Grounds var. Burada her birine girdiğinizde belirli X P ve belirli ödüller veriyor arkadaşlar size. Şu taş çok önemli. Çünkü oyunda petlerimiz de var. Bu petleri almak için de summon yapıyoruz tabii ki klasik oyunlardaki gibi. Bu Mars Trial ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi savaşlar var. Burada belirli bir sıralamaya girebiliyorsunuz. Buradaki sıralamaya göre de günlük belirli ödüller alıyorsunuz. Şu anda mesela E U ikinin birincisi üç yüz altmış iki bin power'da. Geri kalanların arasında çok da bir fark yok. Ben şu anda yüz altmış K power'dayım arkadaşlar. yetmiş yedinciyim fakat e, tabii elli dokuz level'a gelmedik daha. O level'lara geldiğimizde göreceğiz daha neler olacağını. Guild Elite var arkadaşlar. Guild'inizle beraber bosslar kestiniz ve oradan belirli ödüller aldınız. Gördüğünüz gibi equipment setler düşüyor buradan. Bunun haricinde iki, iki, iki arena var. Burası da önemli. Bunun ödülleri de çok önemli arkadaşlar. Yükselttikçe buradaki ödülleriniz de farklılaşıyor ve ekstrasında burada sıralamaya giren kişilere de arkadaşlar farklı ödülleri de oluyor. Şuradan göstereyim size. Gördüğünüz gibi bir ile üçüncüye bunları veriyor. dört ile on arasına bunu veriyor vesaire. Ödülleri de kendiniz kontrol edersiniz buradan. Burası da ekstra bir kazanç yoludur. Bunun haricinde bakalım başka hangi modumuz var. Ee, Dark Knight Royale var arkadaşlar. Bu Dark Knight Royale'ı P U B G gibi düşünebilirsiniz. Hatta sizlerle bir el girelim. Bu Patana Battlefield'a giriyorsunuz arkadaşlar. Burada belirli elli tane adam oluyor. Yani iki takım oluyor. Birbirinizle kapışıyorsunuz ve yine ödüller kazanıyorsunuz. Oyunda ödül sistemi bitmiyor. Mesela şu anda bu oynadığımız mod Ekstra tavuk veriyor kazanana. O tavuklar yüzde yüz elli X P'nizi arttırıyor on beş dakikalığına. O yüzden çok önemli. Bizi map'te herhangi bir yere atıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada chest'leri açıyorsunuz ve bu chest'ler içerisinden çıkan itemlerle kendinizi güçlendiriyorsunuz. Diyorum yani bir item bul, savaş muhabbeti arkadaşlar. İnsanları öldürdüğünüzde de, karşınızdaki savaşçıları öldürdüğünüzde de ekstra kutu düşürebiliyor veya onların üstündeki itemleri direkt size veriyor. Şimdi biz bir tane item taktık mesela. Gidiyoruz bakalım kaçıncı olacağız. Burada bir kutu daha bulduk. Çok iyi oldu. Umarım itemdir. Pot çıktı ama pot da çok önemli burada arkadaşlar. Çünkü savaşlarda sizi çok öne taşıyabiliyor. Potu olmayan bir insan direkt kaybeder yani potu olan bir insana karşı. Çok güçlü değilse. Şimdi şöyle bir tarayıcımız, şöyle bir tarıyoruz abi. Biri birini kesti bu arada aşağıda. Tarama seansı devam ediyor. Şurada bir kutu daha bulduk. Bunu da hemen açalım. Ayrıca bu arada koşuşturan petler falan da oluyor burada. Onları capture'larsanız onlar da inanılmaz size ekstra power veriyor. Aklınızda bulunsun. Koşan hayvan falan görürseniz yani direkt olarak yapışın. Şu anda altı kişi kaldı. Birazcık karanlık oluyor buranın modu. Bir tane daha chest bulduk. Çok iyi oldu bu, bu arada bu yani bize. Bir chest daha. Allah Allah. Ne bereketli oldu be. Burada da mor potion çıkmış. Devam edelim. Niyeyse kimseye rastlamadık daha. Direkt ilk beşe girdik şu an. Karşımıza kimse çıkmadan. Yukarıda da bu arada alan yavaş yavaş kapanıyor tabii ki. Her bu tarz oyunda olduğu gibi o alan kapandıkça arkadaşlar insanlara rastlaması tabii ki de daha kolay oluyor. Hop dedik ve buradan bir şöyle bir hemen buna saldıracağız da bu nasıl bir nasıl bir pot kardeşim bu? Hızlanma potu basmış. O bizde de var aslında. O bizi göremedi demin, o yüzden savaşmadı. Bakın şimdi pot bastım mesela, o da bastı bu arada. Oo, o çok güçlü. Adam öldürenlerden birisi bu muhtemelen. Acilen pot basmam lazım. Bakalım. Bu bizi yer bu arada. Bu bizi katır kutur yer. Kötü oldu bu adamla karşılaşmamız. Üçüncü, dördüncü olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki ilk ikiye girmek çok önemli çünkü tavuk veriyor. Tabii ben bunu telefondan daha iyi oynuyorum. P C'yi ilk defa indirdim. Yani video çekeceğim ve yayın yapacağım diye. P C'de biraz hani istediğimiz tuşu istediğimiz yere atayamıyoruz vesaire arkadaşlar. Böyle sorunlar var. Ee, ilerleyen süreçte değişir diye düşünüyorum. Çünkü oyun çıkalı dört gün oldu daha. Bunun haricinde şöyle bir rutin kısmına gelip sizlere diğerlerini de göstereyim ki yani sormayın, aklınızda soru kalmasın. World bosslar oluyor arkadaşlar. Dünya bosslarına gidip direkt bunları kesebiliyorsunuz. Ee, bunların belirli saatleri var gördüğünüz gibi. Patana'da dediğim o yirmi beşe yirmi beş, elliye elli karşıya karşı geldiğiniz şey. Bounty Hunter kısmı var arkadaşlar. Bu da yine World Boss gibi düşünebilirsiniz. Bunlar da gördüğünüz gibi Chest Monster gelebiliyor.
Önemli ödüller alabiliyorsunuz ama bunun ileriki kısmı çok zor. Çünkü herkes birbirine giriyor orada. Kesinlikle takımla girmeniz gerekiyor. Battle for Holy Land kısmı da aynı şekilde arkadaşlar. Burada da savaş muhabbeti var. Yani gördüğünüz yerlerde bu Bonfire Night Test'e gidip sadece bekliyorsunuz. X P kazanıyorsunuz. Gördüğünüz bunların hepsi arkadaşlar bir etkinlik ve bu etkinliklerin hepsi de size bir şeyler kazandırıyor. Oyunun şu anda genel bazda baktığımız zaman günlük kazancının hesabını tutmadım. Ama eğer ki level'ınızı arttırırsanız şöyle bir şey göstereceğim. Rutin kısmından para kazandığımız kısım burası arkadaşlar. Dwarven Mines kısımları. Örneğin elli dokuz level'a girdiğimizde burası şu anda bomboş. Yani geçip sadece para kasabilirsin. Ee, bütün madenlerinde rarity'si var. Common, Uncommon, Rare, Epic, Legendary madenler var arkadaşlar. Bu madenlerin hepsi farklı farklı size token kazandırıyor. Şimdi benim bu girdiğim kısımda örneğin şurada Uncommon var. Kimse bunu kazmıyor. Bunun için ayrıca elinizde balta da alabiliyorsunuz. N F T alırsanız yüzde yüz on daha hızlı kazım yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, bu Uncommon mesela. Uncommon'dan bana şu anda on yedi geldi. Şöyle bir hemen hesabını tutarsak, bu arada hepsi on yedi gelmiyor. yirmi beş gelebiliyor, yirmi gelebiliyor. Bu da değişiyor. Ama biz ortalama olarak yirmiyi alırsak arkadaşlar bundan iki bin üç yüz tane kazacağım ben. Bu Uncommon yine diyorum. Şimdi şöyle bir gidelim. Bir common bulmak istiyorum sizlere. Bu arada ben çok tilt olmuştum. Şuradan da değiştirebiliyorsunuz. Şuradan free'yi alıp burada insanları kesebilirsiniz. Burada insanları kestiğinizde hiçbir şekilde kaybınız olmuyor arkadaşlar. Normalde free'yi alıp keserseniz zortlarsınız ama. Mesela burada bir tane kardeşimiz epic kasıyor. Kasıyor mu bilmiyorum onu da. Dur bir bakayım. Bu neymiş? elli altı level. Bu bizi harcar. Warrior. Şuraya bir bakalım. elli altı level. Ee, bunu deneyebilir miyiz? Şöyle bir profiline bakalım arkadaşlar. Bu bizi harcar. iki yüz on beş K şu anda bunun gücü de. Yani düşünün ki Rare, Epic bunları ikiye katlasak, yani iki ile çarpsak yine kafi olabilir bence. Hani dokuz bin bir tane madenden çıkarsanız on beş binini bir token'a dönüştürebiliyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? iki tane Epic maden kazarsanız, tamamını siz kazarsanız arkadaşlar bir token edebilir. Bir token ederse de iki dolar demek oluyor. Bu arada şuradakinin bir tekrar power'ına bakmak istiyorum. on iki çok yüksekti bizden. Bu da iki yüz K. Bunlar bizi yer. O yüzden size gösteremiyorum şu an. Tabii ki burada bir de Rare varmış aslında. Bir bakalım şu banana kardeşimize. Oo, yüz kırk beş K. İşte bunu da biz yeriz aga. Bunu da biz yeriz. Bu kardeşimizi bir şu madenden çıkaralım. Hem siz de görmüş olun arkadaşlar. Nasıl çıkarıyoruz vesaire. Bu A F K muhtemelen. A F K'ya da bırakabiliyorsunuz maden kazmada ama gelip benim gibiler sizi keser öldürür arkadaşlar yani. Böyle de bir olayı var. Her zaman başında durmak kafidir. Şimdi bundan bir bakalım ne olacak. Şöyle bir mine diyorum. N F T'niz olsa şu anda bitmişti mine mesela. Şöyle bir bu arada P C alalım. Gördüğünüz gibi otuz iki geldi. Örneğin birkaç tane daha yapsın arkada biz hesaplarken. Şöyle bir bakalım. otuz iki, kırk iki geldi.
Yani elli küsür de geliyor bundan eminim. Şöyle baktığın zaman doksan bir ile çarptığımda bunun hepsini yapsam dört bin token gelecek. Düşünün, Epic'i düşünün. Bakın kırk altı geldi. Epic'i düşünün. Bir de Epic'i geçtim. Legendary madene ulaştığınızı düşünün. Yani elli dokuz level olup iki yüz yetmiş K power'a sahip olup direkt yukarıya atladığınızda çok daha fazla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun kazancı bu şekilde. Bayağı da kazançlı şu anda oyun. Haberiniz olsun. Ben direkt elli dokuza kasıyorum bu arada. Çok böyle maden falan yapmıyorum. Direkt elli dokuza kasacağım. Muhtemelen iki gün içerisinde elli dokuz olurum ve oraları da size gösteririm arkadaşlar. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Oyunu Google Play'den, iOS'tan indirebilirsiniz. Ayrıca Windows'ta da indirebiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha, unuttuğum bir şey var sadece. N F T'leri de, şu N F T'leri de arkadaşlar, mesela bende şu var. Şunu ben dönüştürüp satacağım. Bu elli dört level'lık mesela şu. Mesela bu N F T'yi de gidip direkt olarak mintleyip, şu anda burada görünmüyor fakat telefonda var. Mintleyip dolar karşılığı satabilirsiniz. Görüşmek üzere.